Geçen Ramazan ayından borcu olan kişi bu Ramazan ayında oruç tutabilir mi diye sormuşlar.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ba'du. Sualde Ramazan-ı Şerif kazası olan bir kimsenin bu Ramazan'da eda niyetiyle oruç tutması sahih midir?
Hı hı.
Soru bu şekilde herhalde, yanlış anlamadıysam.
Evet. Evet hocam.
Tabii ki tutmalıdır ve tutması da sahihtir. Hatta kişi kazası olduğu halde Ramazan-ı Şerif ayında kaza niyetiyle oruç tutacak olsa bile o tuttuğu oruç yine eda olacaktır.
Hı.
Yani kasıtlı olarak Ya Rabbi niyet eyledim ben bunu geçen senenin Ramazan'ın kazası niyetiyle tutuyorum dese dahi o tuttuğu oruç eda olması hasebiyle, eda vakti olması hasebiyle tabi mukim ise, seferde değil ise, yani oruçta kendisine oruç tutmamaya dair ruhsat verilecek kişilerden değil ise o kişinin tutacağı oruç farz olur.
Kazasını. Evet. Evet.
Hatta nafile niyet etse yine farz olur. Burada böyle bir genellemeden bahsedilir. Ramazan-ı Şerif ayına mahsus. Ama bunun yanı sıra bu kişi kasıtlı olarak ben zaten Ramazan'ın edasına niyet ediyorum dese de o kişinin tutacağı oruç eda olarak sayı olacaktır.
Evet.
Tabi burada şöyle bir şey vardır ki geçen seneden borcu olduğu halde bu seneye kadar bu borcunu eda etmemek, yani kaza etmemek doğru bir şey değildir.
Hı.
Bunu bu kadar tehir etmek uygun bir şey değildir. Bahusus Hanefi mezhebine göre bunun belli bir vakti yoktur.
Evet.
Yani kişi kazasını ölmeden önce yapsın ama ne zaman yaparsa yapsın.
Evet.
Ama Şafii mezhebine göre bu konuya dair, yani önemli olduğunu vurgulayabilme adına bunu söylüyorum.
Hı hı.
Şafii mezhebine göre bir kimse Ramazan-ı Şerif ayında oruç tutmasa, kazaya kalsa bir şekilde bir nedenden dolayı ve o kazayı bir dahaki Ramazan-ı Şerif ayı gelinceye kadar yapmasa ve bir dahaki sene Ramazan-ı Şerif ayı gelse bu kimse hem o kazayı tutacak artı her bir gün için bir fidye verecek.
Hı.
Hanefi mezhebine göre böyle bir şey yoktur. Sadece kazayla mükelleftir.
Evet.
Fidye kazası olmayan, kazasını yapamayacağı oruçlar içindir. Ama burada Şafii mezhebine göre bu vakitte, yani bir sene geçmesine rağmen hala da bunu kaza etmediyse bir nevi ona bir cezai müeyyide şekliyle artı fidye vermesi de mecbur tutulmuştur. O yüzden borçlarımızı tehir etmememiz gerekir. Yarına çıkacak mıyız, çıkmayacak mıyız belli değil.
Peki.
Bir şekilde oruç tutulmamış olabiliriz. Şer'i şerifin müsaade ettiği doğrultuda bir takım ruhsatlardan dolayı tutmamış olabiliriz. Ama o ruhsat kalktığında tutabilme imkanı bulduğumuzda tutmayacak olursak mesul olacağız.
Evet.
Hatta şöyle söyleyelim, seferde olan bir kimse Ramazan-ı Şerif ayının eda etmekle mükellef değildir.
Hı hı.
Bir onun hakkında bir ruhsat vardır.
Evet.
Tutması fazilettir ama tutmamasına da müsaade edilmiştir.
Hı hı.
Ta ki seferlik hali nihayet erinceye kadar.
Evet.
Diyelim ki kişi 10 gün seferde kaldı. Ramazan-ı Şerif'in son 10 günü. O 10 günden mesul değildir. Bayram geçti. Bayramdan sonra 10 gün tutabilme imkanı olduğu halde tutmadı.
Tutmadı.
Yani mukim oldu, tutmadı ve öldü. Ondan mesul olacaktır.
Hı.
5 gün yaşadı, 5 gün sonra vefat etti. 5 günlük oruçtan mesul olacaktır. Yani tutabilme imkanı olduğu halde tutmaması o kişinin mesuliyeti demektir.
Evet.
20 sene yaşadı, 30 sene yaşadı, 10 günü ömrünün son günlerinde tuttu. O mesuliyetten kurtarır.
Kurtardı.
Ama hiçbirimizin elinde böyle bir garanti yoktur. O yüzden borçlarımızı derhal ödemeliyiz. Bunu tehir etmememiz gerekir. Yani daha yaşım gençtir, şudur budur şeklinde bir takım <clears throat> ifadeler kullanmak suretiyle bunu tehir etmek uygun bir şey değildir.
Herhangi bir kula borcumuz olduğu zaman nasıl endişeleniyoruz veya sinir, stres yapıyoruz kendimize. Allahü Teala'da bu borcumuz var. Bunu da en kısa zamanda ödemek lazım.
Hatta maalesef kula olan borçlarımızda dahi bu titizliği göstermemiz gerekir. Yani siz vakayı değil de olması gerekeni söylüyorsunuz.
Evet. Hı hı. Evet.
Eğer o borç yani hakkında resmi bir yazı vesaire yoksa bu konuda da günümüz insanlarında ciddi manada bir sıkıntı vardır.
Hı hı.
Dediğiniz gibi olmalıdır. Tehir etmemelidir.
Evet.
Borçları yerinde zamanında ödemeye gayret göstermek gerekir. Ama bunun yanı sıra diyelim ki özellikle kula olan borçlardan bahsedelim. Zamanı geldi, ödeyemeyeceksiniz. İmkanınız yok. O günden önce haber vermek gerekir.
Evet.
Yani benim böyle böyle sana falan tarihte borcumu ödemem gerekiyor. O tarihe gerçi bir iki gün kaldı ama imkanım yok. Bana müsaade et şeklinde karşı tarafa bilgi vermek gerekir.
Hı hı.
Buna dikkat etmek gerekecektir. Bunu da tabii siz söylemişken değinmiş olduk.
Evet. Bir başka konuya da değinmiş olduk bu anlamda.